Ve bugün takımlar yeni sezonun ilk maçında karşı karşıya geliyor. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Gaziantep.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak.
İşte Gaziantep'in sahaya çıkan on biri.
İki takım da bu sezon Süper Lig'deki ilk maçına çıkıyor ve uzun bekleyiş sona eriyor.
yirmi numara Zafer Gökhan, dört numara Arda Kısakla, yetmiş yedi numara Kevin
Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, hasret sona eriyor ve takımlar bu sezonki ilk maçları için sahaya çıkıyor.
Rodriguez, beş numara Badu, on numara Kostel Kozlovski ve dokuz numara Alexander Larsen.
Statta gerçekten sezonun ilk maçına yakışan müthiş bir atmosfer var. Oyuncular önce dinlendi, sonra sıkı bir hazırlık dönemi geçirdi ve sonunda da taraftarlarıyla yeniden buluştu. Hadi bakalım.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Etkili bir pas olabilir. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale.
Alexandru Maxim. Boateng. Şimdi vuruyor. Bu şuta izin yok. Barış Alper Yılmaz. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Alexandru Maxim. Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve bu top kaleciye takılıyor. Torreira. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Oralardan kaleyi düşündü fakat iyi bir şut çekemedi.
Kaleyi tutsa tehlikeli bir şut olabilirdi tabii ama şu haliyle tehlike yaratmaktan epey uzak kaldı.
Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkıyor. Tam üzerine geldi ve kurtardı. Gabriel Sara. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor. Sorescu. Ve rakibini geride bırakıyor. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. İlkay. Osimhen. Gabriel Sara. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Gaziantep Futbol Kulübü kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Gaziantep Futbol Kulübü korner kullanıyor. Öne geçme fırsatı yakalayabilirler.
Evet, tribünler de bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor. Öne geçmek için desteği arttırdılar.
Şutunu çekti ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Gaziantep Futbol Kulübü ikinci yarının başlama vuruşunu yapıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kaleye vuruyor. Ve kaleciden muhteşem bir kurtarış. Ceza sahasına doğru kullandı. Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu. Ve maçın ilk golü geliyor.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Savunma bölgelerindeki topu uzaklaştırmakta bir türlü başarılı olamayıp topu rakiplerine adeta ikram ettiler. Rakipleri de elbette bu ikramı geri çevirmedi ve golü attı.
Santral oyun tekrar başlıyor.
Galatasaray'ın golü on üç numara Barış.
Gaziantep Futbol Kulübü bir gol geriden gelmeye çalışacak. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kritik bir pozisyon.
Sevgili futbol severler, lütfen biletinizde belirtilen tribünden ayrılmayınız.
Bu topu kurtardı.
Teşekkürler.
Gaziantep Futbol Kulübü pozisyon üretme çabasında. Ve kaleci bu şutta dikkatli.
Elimizdeki istatistiklere şöyle bir baktığımızda aslında ne kadar çok pozisyon ürettiklerini görebiliyoruz. Fakat skor bunu yansıtmıyor. Yakaladıkları fırsatları daha iyi değerlendirmeleri şart.
Şimdi iyi bir savunmanın ardından şanslarını tekrar deneyebilirler. Gabriel Sara bu pasla etkili olabilir. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Galatasaray'ın golü
Ve şimdi durum iki sıfır oldu.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Topun önüne geçiyor.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve top ağlarda. Fark üçe çıkıyor. Daha fazlası da gelir mi? Ve santra vuruşu yapılıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Galatasaray üç gol farklı önde. Önündeki rakibi geçti. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Roland Sallai.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Oyuna giren yirmi üç numara Sallai.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. İsabetsiz bir şut. Top yandan dışarı gitti. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Takımının imdadına yetişiyor ve topu uzaklaştırıyor.
Gaziantep'te bir oyuncu değişikliği.
Hakemin kararı faul.
Çıkan oyuncu on numara Kacper Kozlowski.
Gaziantep Futbol Kulübü serbest vuruş kullanacak.
Giren oyuncu yirmi beş numara Ogün Özçiçek.
Serbest vuruşu ceza sahasına gönderiyor. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Gaziantep Futbol Kulübü korner kullanacak. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. İyi bir plase denemesi ama top yandan dışarı gidiyor. Hiç fena vurmadı. Az farkla kaçırdı. Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü oyuncu değiştirmeye karar verdi.
Torreira. Osimhen. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Yunus Akgün kritik pozisyonda. Ve o topu engelliyor. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Evet, bugün hem golünü attı hem de takımıyla birlikte galibiyete ulaştı. Gayet memnun edici bir performansı olduğunu düşünüyorum.
Hi, sorry, can we just grab a moment of your time? No.